Ece'den Eksiklik'ten merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pet Simulator 99'da gelen güncelleme ile ilgili bir video çekiyorum arkadaşlar. İlk değinmek istediğim şey Advanced Advent Calendar. Burada calendar'ımız gayet iyi bir şekilde geldi. Burada da bir hediye varmış. Onu da aldım arkadaşlar. Sizlere bugün bu güncelleme hakkındaki düşüncelerimi göstereceğim. Dediğim gibi arkadaşlar, ilk şey bu. 14 gün boyunca bizlere hediye veren bir sistem. Ben bu görevi videoyu çektikten sonra tamamladım ve 6 adet small present verdi. Güncellemenin en göze çarpan şeyi bu yılbaşı şeyleri, parçacıkları. Normalde bunlar kaldırılıyor diye duymuştum 2 saat sonra yaptıktan ama kaldırılmamış galiba, emin değilim. Onun dışında güncelleme ile ilgili sizlere en çok sevdiğim şeye doğru gidelim arkadaşlar. İlki tabii ki de Crystal Chest'e gelen güncelleme arkadaşlar. Crystal Chest'le ilgili yapılan bu yenilik benim cidden hoşuma gitti. Şöyle bir açalım bakalım bunu. Hani çıkacağını beklemiyordum ama şanslı kitabı daha iyi olabilirdi. Şimdi burada bekleyelim biraz arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. O da Charmstone'un şansı yazmaya başlamış. Eskiden yazıyor muydu? Emin değilim. Burada Huge Pet arkadaşlar 231 adet varmış dünya çapında ve cidden çok güzel bir şey. Artık anahtarlar bu yüzden biraz daha değerli. Güncellemenin tabii en önemli özelliği Christmas güncellemesi olması ve gördüğünüz üzere her tarafta hediyeler, işte yılbaşı süslemeleri, yılbaşı ağaçları, başlangıç yerine kar yağması ve benzeri şeyler var arkadaşlar, güncellemeler var. Bu arada arkadaşlar bu ağaçların üzerindeki şeyler oyunu cidden güzel kılıyorlar. Hani ya fena durmuyorlar dekorasyon açısından. Tek sıkıntıları iç içe girenler falan var. Onlar güzel durmuyor. Ve Exclusive Shop'la ilgili de bazı şeyler gözüme çarptı açıkçası. Evet arkadaşlar, şu an Exclusive Shop'u görüyoruz arkadaşlar. Öncelikle bize vermiş olduğu ek değişti arkadaşlar. Yani eski petlerin belki değeri artabilir, belki düşebilir, bilmiyorum. Ama onun dışında oranları, tüm özellikleri aynı, sadece petin görseli değişti ve Starter Pack'teki pet egg de değişti. Holiday Pack bence değmeyecek bir şey. Çünkü sadece o yazılan şey ve bazı gift pack'ler var. 600 Robux'a değmez. Onun dışında da bir yenileme yok arkadaşlar Exclusive Shop'ta. Evet arkadaşlar, güncelleme ile gelen alanlara bakıyoruz. Açılan ilk alan 59. alan. Açıkçası bomboş arkadaşlar. İkinci alanda sadece bir upgrade var. Ve dünyanın en boş oyunu, en sıkıcı oyunu bu arkadaşlar.
Yürüyerek de geçilebilen bir mini game ve sadece kart sürmemize izin veriliyor arkadaşlar. Bunu hiç sevmedim. Bir girdim denedim ama geri yapamayınca çıktım. Tabi burada videoyu keseceğim arkadaşlar. Yürüyerek hala geçebiliyor muyuz diye de kontrol etmiş olduk arkadaşlar bu sayede. Ve hiçbir işlevi olmayan bir merchant eklendi arkadaşlar. Sadece kar topu atabiliyorsunuz. Ama attığınız bu kar topları herhangi bir şey yaramıyor arkadaşlar. Boş, cidden boş. Hani arkadaşlarınıza vuramıyorsunuz, bir işe yaramıyor. En azından birisini biraz geriye itseydi falan. Boş boşuna elmas harcamış oldum ben bunları alırken arkadaşlar. Alanın tasarımı da geçen güncellemeye göre çok kötü geldi gözüme. Çünkü geçenkinde de böyle kaleler falan vardı yanımızda. Ve ben hala var olan mini games'lere de birkaç tane güncelleme bekliyorum arkadaşlar. Onu da hala yapmadılar ve klanlarla ilgili de yeni bir güncelleme getirip bir klan battle olayı geldi ve gördüğünüz üzere birinciye falan böyle huge pet veriyor. HZM'de 2 kişi bu arada HPM'i geçmiş, çok şaşırtıcı bir şey. Evet arkadaşlar, bunlar dışında oyuna gelen yeni bir şey yok. Ve oyuna güncelleme ile ilgili de bir şey söyleyeceğim. Bu gelen presentleri toplamak az çok eğlenceli, biraz daha oyunda kalmanızı sağlayabilir. Ama güncelleme geldiğinde benim 200k param vardı arkadaşlar. Ve güncelleme ile beraber ilk yeri satın aldıktan sonra benim param 6000'e düştü. Ve bu hani oyundan bir tık soğuttu diyebilirim. Bunu yapmasaydım ben son stage'e takır takır geçer miydim? Elbette geçerdim. Ama madem öyle beni 6K ile sınırlandırsaydı ben de gidip gidip pet açıp dursaydım yani. Boş boşuna biriktirmiş hissettim. Burada güncelleme notlarına da bakıyorum arkadaşlar ama çok bir şey göremiyorum. Hepsi bahsettiğimiz şeyler genel olarak. Her neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere ve bay bay.